Stop. Derin nefes al. Derin nefes al, ver. Al, ver. Bir daha. Al, gel. Al, ver. Bir nefes. Al, bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Burundan al, ağzından yavaş yavaş ver. Bir daha. Bak, beraber alalım. Bekle. Bekle. İyi misin? Boşluğu verdin mi rakip affetmez. Anladın mı? Benim ilk nakavtım nasıl oldu biliyor musun? Adam bana buradan tekmeyi bir attı, aynı şekilde oldu. Sen ona tekmeyi attın, boşaldı. Çat! Vurdun mu nefes kesilir. Rakip bana oradan naryoyu attı bana, at naryoyu buradan çat! Buna bir koydu, hıp! Gitti. Paldıkla nakavt ettim bak, bir paldıkla nakavt ettim. Anladın mı? O çocuklar var ya, şansa gitti, dünya şampiyonu oldu değil mi? Nakavt ettiğim adam gitti, dünya şampiyonu oldu. <laughs> Hazır. O yüzden asla rakibe boşluk vermeyeceğiz. Bak, her derste anlatıyorum. Sen birinci paldığı attın. Rakip orada böyle beklemez. Seni indirmeye bakar. Anladın mı? Çünkü sen ne kadar kazanmak istiyorsan o da aynı şekilde kazanmak istiyor. Az önce ne anlattık? Kazanan gidiyor. Kaybeden gitmiyor. Kaybeden ağlaya ağlaya eve gelir. Bekle ta bir sene sonraki Türkiye Şampiyonası olsun. 3 sene, bak bir sene çalışıyorsun. Durmadan çalışıyorsun. Yani bunu sınav olarak düşünün. KPSS'ye bir sene olarak yapıyorsun, gidiyorsun, ondan sonra 2 puandan kaybediyorsun KPSS'yi. Bir sene o sendromdan çıkamazsınız. Bu da aynı şekilde bir sene boyunca çalışıyorsun, emek veriyorsun, o kadar para harcıyorsun bu spora, ondan sonra ne bileyim bazı şeylerden vazgeçiyorsun, tatilinden vazgeçiyorsun. Geliyorsun ama gidiyorsun şampiyonaya bir puandan maçı kaybediyorsun. Sen düşün artık kaç ay onun şeyinden çıkamazsın. Psikolojisinden çıkamazsın. Ben nasıl verdim o maçı, bir puanla kayıp mı edilir? Bunlar çünkü hepsini yaşadım. Bir puanla ben dünya şampiyonasını kaçırdım beyefendi. Bir bak. Ben hala böyle düşününce ben kafayı yiyorum yani ya. Anladınız mı? Hazır.